Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün Bursa İl Milli Eğitim Müdürlüğü'nün yayınlamış olduğu Fen Bilimleri altıncı sınıf beşinci ünite ses ve özellikleri ve altıncı ünite olan vücudumuzdaki sistemler ve sağlığı ile ilgili değerlendirme sorularını çözeceğiz. Birinci sorumuzdan hemen başlayalım. Sesin yayılmasıyla ilgili araştırma yapan bir öğrenci özdeş saatler ve fanusları kullanarak aşağıda düzenekleri oluşturmuştur diyor. Tamam. Bakalım birinci düzenekte arkadaşlar, ikinci düzenek. Bakın burada dikkat edin. Birinci düzenekte ne var? Boşluk var arkadaşlar. Peki boşluk neydi? Hatırlayın. Ses boşlukta yayılmıyordu. Boşlukta maddesel ortam olmadığı için ses yayılmıyordu. İkinci düzeneğimizde ne var? Hava var. Hava zaten maddesel ortam var, içinde sesi duyabiliriz. Bakalım bize ne demiş? Öğrenci her iki saati de beş dakika sonra çalmaları için kuruyor ve süre sonunda sadece ikinci düzenekteki saatin zil sesini duyuyor. Zaten bak ne dedik? Boşlukta ses yayılmaz. Bu yüzden birinci düzenekteki e, arkadaşlar çalar saati duyamıyor. İkinci düzenektekini duyuyor. Tamam, buna göre öğrencinin birinci düzenekteki saatin zil sesini duyamaması aşağıdaki ifadelerden hangisiyle açıklanabilir demiş. Bakın burada dikkat edin. Birinci düzenekte niye duyamıyor? Çünkü boşlukta maddesel ortam arkadaşlar yoktur. E ses de maddesel ortamın olmadığı yerde yayılmaz. Sesin yayılabilmesi için maddesel ortam gerekiyordu, hatırlayın. Şimdi A seçeneğini okuyalım. Sesin yayılması için maddesel ortam gerekir demiş. Arkadaşlar bakın. Sesin yayılması için maddesel ortam gereklidir. Sebebi ne? Ses maddesel ortamda yayılıyor. A seçeneğimiz nedir? Doğru cevabımızdır. Yani e, duyamama sebebini bu açıklıyor. B'ye bakalım. Ses katı sıvı ve gaz ortamlarda farklı süratlerde yayılır demiş. Bu ifademiz de doğrudur. C'ye baktığımızda ses bazı maddelerden geçerken bazı maddelerden geçemez demiş. Doğru arkadaşlar. Bir engele çarpan sesin bir kısmı yansırken bir kısmı soğurulur demiş. Doğru. Ama bu üçü B ve C, D şıkları arkadaşlar duyamamasını sebep olan seçenek değil. Bizim doğru cevabımız nedir? A seçeneğidir.
Hemen ikinci sorumuza geçiyoruz. İkinci sorumuza bakalım arkadaşlar. Hakan hafta sonu babasıyla beraber evlerinin duvarlarını boyamak için odada bulunan eşyaları boşaltmışlardır. Bakın burada görüldüğü gibi. Babasıyla odada konuşan Hakan'a konuşma sesleri odanın eşya ile dolu olduğu duruma göre daha şiddetli gelmiştir. Neden? Çünkü odanın içindeki eşyalar ne yapıyor arkadaşlar? Sesin bir kısmını soğuruyor. Devam edelim. Hakan bu durumu oldukça şaşırmıştır. Buna göre bu durumun nedeni ile ilgili olarak yukarıdaki açıklamalardan hangileri yapılabilir diyor. Bak bize diyor ki normalde bu oda eşya ile dolur, doluyken şiddet azmış sesin, ama eşyaları boşalttıklarında arkadaşlar bakın oda boşken ne oluyor? Ses daha şiddetli geliyormuş. Biz buradan neyi anlıyoruz? Bakın e, eşyalar sesin soğurulmasını sağlıyor. E, soğurulma olmadığı zaman arkadaşlar ne oluyor? Ses şiddetli geliyor. Şimdi geldik şuna. Birinci ifade. Odanın içerisindeki eşyalar sesin bir kısmını soğurmaktadır. Bak zaten bunu söyledik. Doğru arkadaşlar birinci öncülümüz. İkiye baktığımızda boş odada sesin büyük bir kısmı yansımaya uğrar. Bakın soğurulma olmayacağı için yansımaya uğruyor. Doğrudur arkadaşlar ikinci ifademizde. Üçüncü ifademize baktığımızda boş odaya halı, koltuk e, ve bunun gibi eşyalar tekrar yerleştirildiğinde sesin şiddeti azalır demiş. Azalır sebebi nedir? Eğer halı, koltuk gibi eşya arkadaşlar yerleştirirseniz ne olacak? Onlar sesi soğuracak ve sesin şiddeti azalacak. Doğru cevabımız nedir? D seçeneğidir. Hemen üçüncü sorumuza bakalım. Kayra aynı ses kaynağını üç farklı ortama koyarak bir deney tasarlıyor. Kaynaktan çıkan sesleri şekilde gösterildiği gibi K, L ve M ortamlarının diğer taraflarından dinliyor. Zaten bak K ortamı burada, burada dinliyor. L ortamı burada, yandan dinliyor. M ortamı burada, buradan dinliyor arkadaşlar. Bakın arada ne var? Bir K ortamı mesafesi var. Şimdi dikkat edin. Ses kaynağından çıkan sesin K, L ve M ortamlarındaki yayılma sürati e, arasındaki ilişki hangi seçenekte doğru olarak verilmiştir? Şimdi bak şunu hatırlayın. Bir kere ortamları yazalım arkadaşlar. Ortamları ne yapacağız? Taneciklere bakarak da zaten yapabilirsiniz. Burada şuna dikkat edin. Mesela K ortamı katı arkadaşlar, L ortamı sıvı, M ortamı gaz. Şimdi burada arkadaşlar bizim bilmemiz gereken nedir? Ses katılarda daha hızlı iletiliyor. Daha hızlı arkadaşlar yayılıyor. Sonra sıvı, en sonunda gaz olarak gidiyordu. E şimdi buradaki sıralamam nasıl olacak o zaman? En fazla K'da, sonra L'de, sonra M'de olacak. Üçüncü sorumun cevabı arkadaşlar B seçeneğidir.
Dördüncü sorumuza geldik. Ee, Süleymaniye Camii'ni gösteriyor arkadaşlar. Süleymaniye Camii akustik yapı örnekleri arasında yer almaktadır. Yüksek seslerin soğurulmasını sağlamak için duvar sıvasının içine keten kullanmışlardır. Bakın soğurulmayı sağlamak için ne yapıyorlar arkadaşlar? Keten kullanıyorlar. Ee, ters yerleştirilmiş içi boş küpler, tuğlalarda boşluk bırakma gibi teknikler kullanılarak yalıtım amaçlanmıştır. Tamam. Ee, kemerlerin içinde ise kurşun kullanılarak caminin içinde sesin kaybolması önlenmek istenmiştir. Caminin içine karşılıklı düz duvarlar yerine hareketli formlar kullanılmıştır diyor Süleymaniye Camii için. Şimdi bize ne demiş? Buna göre Süleymaniye Camii ile ilgili aşağıdaki çıkarımlardan hangisi yapılamaz demiş. Arkadaşlar dördüncü sorumuza hemen bakıyoruz A şıkkından. Karşılıklı düz yüzeylerden kaçınarak sesin soğurulması engellenmiştir. Şimdi bakın. Arkadaşlar sesin soğurulması için değil, bunu ne yapmış arkadaşlar? Sesin kaybolmaması için yapmış. Bu kısma bakıyorsunuz. E, A seçeneği nedir? A seçeneğinin yorumunu yapamam. Şimdi bununla alakalı arkadaşlar bir şey yok. B'ye baktığımda kullanılan malzemelerde boşluklar bırakılarak ses yalıtımı sağlanmıştır. Doğrudur. Zaten bakın ne diyor bize? E, ters yerleştirilmiş içi boş küpler, tuğlalarda boşluk bırakma gibi teknikler kullanılarak yalıtım amaçlanmıştır diyor arkadaşlar. Şimdi nedir? Bu ifadem doğrudur. C'ye geldiğimde sesin cami içerisinde her yere ulaşabilmesi için katı maddeler kullanılmıştır diyor. Bakın burada nedir arkadaşlar? Sesin kaybolmaması için e, kemerlerin içine kurşun kullanılıyor. Bu da nedir arkadaşlar? Sesin e, her yere ulaşmasını sağlıyor katı madde olarak. C seçeneği de doğrudur. D'ye baktığımızda özel sıvalar kullanılarak sesin soğurulması amaçlanmıştır diyor. Bakın ne yapmış? Sıvanın içine keten kullanmış. Bunu hangi amaçla yapıyor? Bakın yukarıda belirtmiş, seslerin soğurulması amacıyla yapıyor. Arkadaşlar nedir? D seçeneği de doğrudur. Geldik arkadaşlar beşinci sorumuza. Laboratuvar ortamında yüksek ses dalgaları oluşturan jeneratörler, jeneratörler üretilmiş ve bu jeneratörler çeşitli alanlarda kullanılmıştır. Ses dalgaları sıvıyı çok hızlı bir şekilde titreştirip hareket ettirmektedir. Üretilen bu ses dalgaları boya renklerinin daha iyi karıştırılmasını, böbrek taşlarının kırılmasını, çamaşır makinesinde kıyafetlerin temizlenmesini, okyanus derinliklerinin ölçülmesini, sert maddelerin kesilmesini ya da delinmesini sağlıyormuş. Bize diyor ki buna göre ses dalgaları, dalgaları ile ilgili E, aşağıdaki yorumlardan hangisi yapılamaz demiş. Şimdi tek tek arkadaşlar bakalım. A seçeneğinden başlayalım. Ses dalgalarının cisimleri kesmesi sesin bir enerji olduğunu gösterir. Bakın ne diyor? Sert maddelerin kesilmesi ya da delilmesi. Doğrudur arkadaşlar A seçeneğim. B'ye geçtiğimde ses dalgalarının titreşimleri sayesinde madde taneciklerinin karışması demiş. Bakın ne yapıyoruz? Boyayı karıştırmak için arkadaşlar ses dalgalarını kullanıyoruz. İkinci ifademiz de doğrudur B seçeneği de. C'ye baktığımda sesin yansımasından yararlanılarak iki konum arasındaki mesafe ölçülebilir demiş. Bakın ne diyor? Okyanus derinliklerinin ölçülmesini sağlar. Tamam, C seçeneğimiz de doğrudur. Ama D'ye baktığımızda arkadaşlar ses dalgalarının katı cisimler üzerindeki etkisi sıvılara göre daha fazladır diyor. Bakın bu e, yorumu yapamam. D seçeneğim nedir? Yanlıştır arkadaşlar. Altıncı soruya geçiyorum. Gereksiz ilaç ve antibiyotik kullanımının ciddi sağlık sorunlarına yol açtığını vurgulayan doktorlar özellikle çocuklarda bilinçsiz antibiyotik kullanımı sonucu bakterilere karşı direncin azaldığını belirtiyorlar. İlaçların dozu ve kullanım şekli kişiye özgü olduğu için doktor tavsiyesi dışında ilaç kullanımı sebebiyle iyileşemeyen hasta sayısının her geçen gün arttığı görülmektedir diyor. Güzel. Yukarıda verilen bilgilerden yola çıkarak verilen ifadelerden hangilerine ulaşılabilir? Şimdi arkadaşlar bak dikkat edin. Ee, biz buna dikkat etmemiz lazım. Kendimiz antibiyotik almamamız lazım. O yönden güzel bir soru olmuş. Şimdi hem bilinçlendirmeyi de sağlıyor. Birinci sorumuza bakalım. Bilinçsiz kullanılan antibiyotikler sonucunda farklı sağlık sorunları ortaya çıkabilir. Bakın arkadaşlar ne diyor? Hasta sayısı, iyileşemeyen hasta sayısı gittikçe artıyormuş. Ve arkadaşlar ne oluyor? Bakterilere, bakterilere karşı direncini kaybediyor. Şimdi burada dikkat etmeniz gereken şu. Bilinçsiz kullanım sonucu çeşitli sağlık sonuçları ortaya çıkar. Birinci öncülümüz doğrudur. İkiye baktığımızda ilaçların doktor tavsiyesi üzerinden belirlenen miktarda kullanılması gerekir. Neden? Arkadaşlar ilaçların dozu ve kullanımı kişiye özgüymüş. Yani biz istediğimiz kadar istediğimiz miktarda kullanamayız. Doktor bizim hastalığımıza göre arkadaşlar ne yapıyor? Belli bir kullanım dozu belirliyor. Bu yüzden ikinci öncülüm doğrudur. Üçe geldiğimde gereksiz ilaç kullanımı sebebiyle hastalıkların iyileşmesinde azalma yaşanmaktadır. Bakın ne diyor bana? E, doktor tavsiyesi dışında ilaç kullanımı sebebiyle iyileş, iyileşmeyen hasta sayısının her geçen gün arttığı görülmektedir. Üçüncü ifadem de doğrudur. Altıncı sorumun cevabı D seçeneğidir.
Hemen yedinci soruma baktım. Trafik kazası geçiren bir kişinin kazadan sonra yapılan ilk muayenesinde kemiklerinde ve iç organlarında herhangi bir hasarın olmadığı tespit edilmiştir. Ancak ayağa kalkıp yürümek istediğinde dengesini sağlamakta zorlandığı gözlemlenmiştir. Şimdi bakın dikkat edin. Denge sağlamakta zorlanıyorsa, yürümekte zorlanıyorsa arkadaşlar bu neydi? Beyincik ve iç kulakta bulunan, bulunan yarım daire kanallarıyla alakalı. Şimdi ne diyor? Neresi zarar görmüştür diyor. Neresi olacak arkadaşlar? Beyincik ve iç kulak. Hatırlayın. Beyincik ve iç kulak neydi? Denge merkeziydi arkadaşlar. İç kulaktaki yarım daire kanalları dengede beyinciğe yardımcı oluyordu. Doğru cevabımız nedir? C seçeneğidir. Hemen sekizinci sorumuza geldik. Bir öğrenci her sabah uyandıktan sonra eline bir e, torba kuş yemi ile düdük alır ve üniversitenin stadyumuna gider. Stadyumun çevresinde koşup düdük çalarak yemleri etrafa döker. Düdük sesini duyan kuşlar gelir ve yemleri yer. Öğrenci birkaç ay boyunca her gün bu davranışı tekrar eder. Okulun e, turnuvaları başladığında hakem düdüğünü çalar çalmaz yüzlerce kuş stadyumu işgal eder demiş. Buna göre bu olayla ilgili olarak ya, yapılan çıkarımlardan hangileri doğru? Bakın doğru ifadeyi soruyor bize. Şimdi birinci ifademize bakalım. Kuşlar düdük sesini yem ile ilişkilendirmiştir. Bakın bu nasıl oluyor? Kuş yemi ile düdüğü alıyor. Kuş yemini dağıtırken sürekli ne yapıyor arkadaşlar? Düdüğü çalıyor. E, bu nedir? Doğrudur birinci ifade. Kuşların düdük sesini duyunca stadyuma gelmesi sonradan kazanılan bir reflekstir. Doğrudur arkadaşlar. Devam edelim. Limon görünce ağzın sulanması, düdük sesini, düdük sesini duyan kuşların stadyuma gelmesiyle aynıdır. Bu da doğrudur arkadaşlar. Nedir? Cevabımız sekiz D seçeneğidir. Geldik dokuzuncu soruya. Ergenlik, ergenlik dönemi insan yaşamında doğal bir gelişim dönemidir ve yaklaşık olarak on on dokuz yaşlarını kapsar. Bu dönemde birey bedensel ve zihinsel olarak gelişir. Ergenlik süreci yetişkinliğe geçiş dönemidir. Bu dönem birey pek çok fiziksel ve ruhsal değişimler yaşamaktadır. Şimdi arkadaşlar ergenlikle ilgili bir soruya geldik. Buna göre e, hangisi ergenlik döneminde olan birey için yanlış bir davranıştır demiş arkadaşlar bize. Tek tek bakalım. Yaşanılan ruhsal problemlerin çözümü için yalnız bırakılıp bireysel kararlar alması sağlanmaktadır. Bak asla unutmayın. Eğer biz ruhsal değişim varsa arkadaşlar bakın yalnız bırakmayacağız ve bireysel kararlar almasını ne yapacağız arkadaşlar? Kararlarına bakacağız. Ona göre değerlendireceğiz. Yalnız bırakma kesinlikle yanlış bir davranıştır. A seçeneğini arkadaşlar nedir? Doğru cevabımızdır. B, C, D'ye de bakalım. Ergen bireye karşı geçirdiği dönem ile ilgili o olarak daha anlayışlı davranılmalı. Bakın ergenlikte arkadaşlar anlayış çok önemli. B seçeneği doğrudur.
C'ye baktığımızda bireyin yeterli ve dengeli beslenmesine özen gösterilmelidir. Doğrudur arkadaşlar. Çünkü neden? Bir gelişim dönemi. D'ye baktığımızda birey fiziksel egzersiz yapması için teşvik edilmeli. Grup ya da bireysel spor çalışmalarına yönlendirilmelidir. D seçeneğimiz de doğrudur. Yanlış olan seçeneğimiz arkadaşlar neydi? A seçeneğiydi. Gelelim e, onuncu sorumuza. Kan bağışında yüzde on bir artış sağlandı. Güzel. Gönüllü, güvenli ve düzenli kan bağışı programını iki bin beşten itibaren başarıyla yürüten Türk Kızılay'ı iki bin on altıda kan bağışlarında bir önceki yıla göre yüzde on bir artış elde etti. Bakın şimdi arkadaşlar ne yapmış? E, yıllara göre kan bağışı miktarını ünite olarak arkadaşlar bize vermiş ve biz neyi görüyoruz? iki bin altıda üç yüz kırk iki binken iki bin on altıda iki milyon yüz kırk bir bin yedi yüz altmış ikiye ulaşmış. Şimdi ilk beş ili vermiş. İstanbul, İzmir, Ankara, Adana, Gaziantep şeklinde arkadaşlar bakın. Ne diyor bir de? on yedi bölgede kan merkezi, altmış beş kan bağışı merkezi varmış arkadaşlar toplamda. Şimdi Kızılay'a yapılan kan bağışları ile ilgili görselden yola çıkarak yorumlardan hangisi yapılamaz diyor. A seçeneğine bakalım. Bağışların Kızılay'a yaptığı, e, bağışçıların Kızılay'a yaptığı kan bağışı her yıl artarak devam etmiştir. Şimdi tek tek bakalım. Bakın. üç yüz kırk iki bin beş yüz doksan üç bin artmış. altı yüz elli dört bine çıkmış, artmış. sekiz yüz kırk dokuz bine çıkmış, artmış arkadaşlar. bir milyon on dört bine çıkmış, artmış. bir milyon iki yüz yetmiş altı bine çıkmış, artmış. bir milyon dört yüz altmış dokuz bine çıkmış, artmış. bir milyon altı yüz kırk bine çıkmış, artmış. bir milyon sekiz yüz altmış bine çıkmış, artmış. bir milyon dokuz yüz otuz yedi bine çıkmış, artmış. iki milyon yüz kırk bir bine çıkmış arkadaşlar ve ne olmuş? Sürekli olarak artış göstermiş. O zaman nedir? A seçeneğim doğrudur. Geldim B seçeneğine. iki bin on altı yılının içerisinde ülkemizde en fazla kan bağışı yapan, e, en fazla diyorum pardon, en az. En az kan bağışını yapan il Gaziantep olmuştur diyor. Şimdi arkadaşlar bakın. Ülkemizde diyor. Dikkat edin. Burada sadece beş ili vermiş. Ve nedir? Kan bağışı miktarına göre beş il. E bizim ülkemizde arkadaşlar seksen bir tane il var. En düşük Gaziantep olabilir mi? Gaziantep en yüksekte beşinci. Yani bu beşli de içinde dese tamam. Yani en fazla kim? İstanbul, İzmir, Ankara, Adana ve Gaziantep şeklinde gidiyor. Bakın tekrar söylüyorum. Gaziantep en az veren değil arkadaşlar. Neden? Diğerleri, diğer seksen bir ili arkadaşlar buraya almamışlar. Gaziantep en fazla veren beşinci il kan bağışında. Bu da nedir? Yanlıştır B seçeneği. C ve D'ye geldim.
iki bin on altı yılında kan bağışında son on yılın en yüksek seviyesi yakalanmıştır. Şimdi dikkat edin iki bin on altıya iki milyon. Arkadaşlar başka var mı iki milyonlu? Yok. Tamam. C seçeneğim doğrudur. D'ye bakıyorum. Kızılay Bölge Kan Merkezleri ve Kan Bağış Merkezleri ile düzenli kan bağışı programı yürütmektedir. Zaten arkadaşlar bakın ne olmuş? Her yıl kan miktarını arttırmışlar. Düzenli bir bağış kampanyası var. Güzel. Sorumuzun cevabı nedir? B seçeneği.